İyi akşamlar. Bugün size daha evvel çevirmiş olduğum Deniz Kenarında Bir Yıl isimli kitaptan bir bölüm okuyacağım. Eserin orijinal ismi A Year by the Sea. Amerikalı bir hanım yazar tarafından yazılmış, kendi hayatını anlatıyor. Yazarın ismi Joan Anderson. Amerika'nın Boston civarında, Kuzey Doğu bölgesinde geçiyor. Kitabın başında Shakespeare'in Julius Caesar isimli oyunundan küçük bir alıntı yapılmış. Böyle başlıyoruz. İnsan hayatında sular bir yükselir bir alçalır. En yüksek seviyeye ulaştığında fırsatı kaçırmazsan servete kavuşursun. İhmal edersen hayat yolculuğun sığ sularda ve perişanlık içinde geçer. Şimdi bu kocaman kabarmış denizde yüzüyoruz. Akıntıdan bize hizmet ederken faydalanalım. Yoksa her şeyi kaybederiz. Böyle bir şekilde başlıyor. Julius Caesar eserinde Sezar'ı öldürmek üzere birleşip plan yapanlar birbirlerini ikna etmek için konuşurken birisi böyle bir şey söylüyor. Fırsatı değerlendirelim yoksa treni kaçırmış oluruz manasına. O da hayatında yeni bir başlangıç yaparken karşısına bir fırsat çıktığını düşünüyor. Esasında çok enteresan tabii böyle bir sahneyle bağlantı kurmuş olması. Bir şeylerden fedakarlık yapmak gerekiyor. Orada Sezar'ı öldürmeye karar vermelerindeki amaç Cumhuriyeti kurtarmaktı, tiranlık olmasın diye. Gerçi başarılı olamadılar ama çünkü Sezar'ın yeğeni Augustus ismini alarak imparator oldu. Cumhuriyet gene sona ermiş oldu. Sezar'ın öldürmek bir fayda sağlamadı. Çünkü Roma öyle bir yola girmişti artık, çok büyümüştü. Burada ama bir şeyi özgürlük, kendilerine de özgürlük savaşçıları diyorlardı. Yani onu feda ederek, Sezar'ı feda ederek Cumhuriyeti kurtaracaklarını zannediyorlardı. Bu da evlilikte ayrılık kararına varmış. İşte bir şeyleri feda ederek hayatını kurtarmaya çalışıyor, belki mutluluğunu. Ayrılma kararı bir gecede verilmiş gibiydi.
Bir akşam eşim işten geldi ve kilometrelerce uzakta bir başka yerden aldığı iş teklifini kabul ettiğini söyledi. Detaylarını anlatırken ben orada kala kaldım. Onunla beraber gitmemek için bahane aramaya başladım. Sonuçta çocuklarımız büyümüştü ve 17 seneden beri oturduğumuz bu ev artık bizim için gerekli değildi. İşim taşınabilirdi. Niye direniyordum? Niye dondum kaldım? Niye korkuyorum? Niye öfke doluyum? Aslında fazla karışık olmayan gerçeği görmem çok zor olmadı. Onunla beraber gitme isteği ve enerjisi yoktu bende. Yeni bir yerde yeni bir hayata başlamak, özellikle de bu evlilik böyle durağanlaşmışken imkansızdı. Tek düşünebildiğim alternatif Cape Cod'daki yazlık evimize gitmekti. Bunu söyleyince kendim de şaşırdım. Oraya gidip düşünmeliydim. Bu hareketsizliğimden, bu umursamazlığımdan tedirgin oldum. Ama olay buydu işte. Bu yasal bir ayrılık mı olacaktı? Bunu bilinçli olarak düşünmüyordum. Sadece nefes almak istiyordum. Bu ilişkiye bir ara vermek. Çeşitli sebeplerden dolayı birkaç ay sonra bir araya gelecektik nasılsa. Kocam bu durumu söylediğimde bir tepki vermedi, duygularını göstermedi. Daha uzaklaştı sanki. Olmayan geleceğimizden konuştuk, fazla da önemsemeden ve korkutan bir kibarlıkla. Sonra bu durumu arkadaşlarımıza söyledik. İhtiyacımız olmayan fazla eşyamızı evin garajında satışa çıkarıp sattıktan sonra her iki manada da yükümüz hafiflemiş oldu. O sırada bir sessizlik oldu ve biri, "Burada ne hatıralarınız var?" dedi. Oğlum daha evvel burada yaptığımız kutlamalardan birini hatırlatınca ben titredim. Başka hatıralar birbirini izledi ta ki oda anılarla dolana kadar. Tam da o anda hayatımızın bu bölümünün bitmesi bana makul geldi. Burada yaşanmışlık var. Bu evi sevmiştik ve en önemlisi başkalarıyla da paylaşmıştık. Tam ışığı söndürmüş, yer yatağına yatmışken, bu arada karyolayı da satmıştık. Birden yakın geleceğimi düşünerek panik oldum. Böyle belli bir olgunluğa gelmiş anların daha önce yaşanmış diğer anları bir anda silme özelliği vardır. Ona doğru döndüm ve elimi onun şişman karnına doğru uzattım. Ne için bilmiyorum.
Bu yakınlığı özleyeceğim. Ona daha da yakınlaştım. Kıpırdadı. Bir an zannettim ki dönüp bir şey söyleyecek veya beni kollarına alacak. Hayır, hemen uykuya daldı ve ben de onun nefesini bir ninni gibi dinledim. Daha önce birçok geceler onun yanında yatarak ne rüyalar gördüğünü düşünmüştüm. Onu dertlendiren neydi? Alkolik bir ailesi vardı. Çocukluğu sert ve yalnız geçmişti. Daha 12 yaşında nefret ettiği Episkopal'in yatılı okuluna gönderilmişti. Bunları başından beri biliyordum. Onunla görüşmeye ilk başladığımda benim bunları anlamamı istedi. Hayatında aldığı darbeleri, taşıdığı yükü. Ben de şefkatli biri olarak bu gölgelerden daha da etkilendim. Bu evliliğe girerken rolümün belirlenmiş olması, bu evin annesi olmak beni rahatlattı. Bir şekilde melankolisini geçiririm ve bu taşıdığı karanlıktan onu çıkarırım zannettim. Zamanla onun bu tükenmeyen acısı beni de yordu. Duygusal olarak yakın değildi. Ben de bunu reddedildiğim şeklinde yorumladım. Ben de ilgi istiyordum. Benim de ihtiyaçlarım var, biliyorsun değil mi diyordum. Aramızda bir bağ kurulsun, beni kabul etsin istiyordum. Kitabından kafasını kaldırıp bana, "İhtiyaç dediğin şey, başını sokacak bir ev ve yiyecekten ibarettir" derdi. Bu da benim susmama sebep olurdu. Diğer cevapları da öyle bir şey sorduğuma pişman ederdi beni. Aklı başında bir tavırla benim kızgınlıklarımı hafife alırdı. Pragmatik adamın anlam bilimci yanı. Bu ona uyuyordu. Seneler süren bu durum, yani zorlayarak her şeyin makulünü araması benim için sonunda tahammül edilmez bir hale geldi. Birkaç defa beni kıskandı. Bir akşam yemeğinde davetlilere anlattığım hikayeler ve fıkralardan sonra içine kapandı ve bana dedi ki, "Sen renkli televizyon, bense siyah beyazım." Ne olacak dedim, ne var bunda, niye sen de yaşantına biraz renk katmıyorsun? Benim cevaplarım hiçbir zaman onunki kadar akıllıca olmazdı ve hiçbir zaman konuşmalarımızda espri yer almadı. Ben kendi yarattığım ve oynadığım bu rolden bunalmaya başlamıştım.
Benim mutluluk anlayışım vermek, vermek ve vermekti. Ta ki karşı taraf mutlu olana kadar. Bu yanlış yolla kendi mutluluğumu karşı tarafın yüzündeki mutluluğu görmeye bağlamıştım. Ben kendimi unutursam o da beni daha iyi görürdü. Öyle zannetmiştim. Benim ihtiyaçlarım ona karşılamak istemediği talepler gibi görünüyordu. O denediği zaman da onun çabaları yeterli olmuyordu. Her nedense yaşama sevinci yok olmuştu. Ben de bunu yeniden canlandırma umudunu kaybetmiştim. İlişki bana göre bir macera olmalıdır, eğlendirici ve paylaşımcı. O kendi rolünü eve ekmek getirmekle sınırlı görüyordu. Aile hayatına başka katkısı yoktu. Hafta sonları insanlarla ve partilerle dolduruyordum. Eşimin moralinin düzelmesini istiyordum. Ama o giderek daha fazla içe kapandı. Ben onu kabuğundan çıkartmaya çalıştıkça o da bana, "Bu ne zaman bitecek, ne zaman tatmin olacaksın? İstediğin heyecansa git ara bul" diyordu. Buldum da derhal evli bir adamdan hoşlanmaya başladım. Ama bu duygulardan kurtulmak için hemen Maine'deki yazarlar konferansına gittim. Yeni sözleşmeler yaptım ve daha enerjim yükselmiş olarak geri döndüm. Yeni kişilerle tanıştım. Kariyerimi ilerletmek ve şahsi ihtiyaçlarımı yazarlığın ihtişamıyla gölgelemek istiyordum. Her kaçış bana geçici bir heyecan verdi ama benim gerçekten ihtiyacım olan samimiyet ve birine ait olma hissini getirmedi. Şimdi tek bir seçenek kaldı. O da bu ilişkiyi şimdilik reddetmek ve belki kendimle bir ilişki aramak. Geç oldu. Yarın büyük bir gün. Düşüncelerimle birlikte döndüm ve uykuya daldım. Saat 5'te kalktık. Onun için her zamankinden bir saat daha erkendi. Arabalara eşyalarımızı doldurduk ve o yeni işine, ben de yeni hayatıma doğru hareket ettik. Bunu yaptığımıza inanamıyorum dedim. Böylece izin almayı da zorlaştırmış oldum ve aslında onun bana ne cevap vereceğini biliyordum. İnanamıyorsun, dişlerini sıkarak. Bu senin fikrindi dedi. Sözlerim onu daha da sinirlendirmişti. Zaten dolu olan bagaja birkaç çanta daha atarken vücut dili kızgınlığını yansıtıyordu. Bagajın kapağını çarparak kapattı. Gülümseyerek gitmem lazım dedim. Biraz önceki tersliği yumuşattı bu gülümseme. Benim de senin gibi kendi hayatıma başlamam lazım dedi.
Kendimi daha fazla cezaya hazırladım. Zira arkasına bakmadan gidiyordu ama o anda döndü. Kara bir bakışla baktı. Acı vardı o bakışta ama huzurlu bir şekilde görüşürüz dedi. İşte hepsi bu. O anda evden ayrılmasının ağırlığı çok şaşırtıcıydı. Başımı arabanın üstüne dayadım ve ağlamaya başladım. Başka çaresi yoktu. İki arkadaşım ellerinde bir termos kahve ve yol için bazı yiyecekler hazırlayıp gelmişler. Onları görünce ağlamayı kestim. Birbirimize sarıldık. Bu hem evli hem bekar kadınlar, evlilikleri çoktan soğumuş ve kızgınlıklara kurban gitmiş. Bana öylece bakıyorlardı. Onların gözlerinde de aynı şeyi yapma isteği vardı. Bana cesur olduğumu ve aynı şeyi yapabilmeyi istediklerini söylediler. Onlar da kendi ayaklarının üzerinde durabilmeyi hayal ediyorlardı. Kafamı kaldırdım ve parmağımı burnumun altında bastırdım. Daha fazla gözyaşlarına engel olmak için, söylediklerine karşı bir söz bulabilmek için. O anda halimi en iyi ifade eden kelime umutsuzdu. Benim halime cesur demek doğru olmazdı. Benim yetiştiriliş tarzıma göre sen nereye gidersen ben de oraya gelirim demek gerekiyordu. Ama şimdi aksi istikamete doğru koşuyordum. Burada geçirdiğim her dakika tehlikeliydi. Beni vazgeçmeye itebilirdi. Hanım arkadaşlarım benim için her derde devaydılar. Her zaman kötü günlerimizi paylaşırdık. Ama şimdi ortada bir kriz var ve ben bütün dikkatimi bunu çözmeye vermeliyim. Arkadaşlarımın benim dikkatimi dağıtmalarına izin vermemeliyim. Alıştığım çevrenin içinde kalmak benim hareketlerime mani olur. Arabama bindim. Paslanmaya yüz tutmuş eski bir Volvo. İçinde kitaplarım, kağıtlarım, bitmemiş el yazısı metinlerle yazarların taşıdığı her çeşit öteberi. Giderken evin önündeki satılık levhasına son bir kez baktım. Burada son durağım banka olacak. Hesabımda kalan 3782 dolar ve 42 sent paramı alacağım. Mühim ödemeleri eşim yapacak. Ben de kendime bakacağım bundan sonra. Adil bir anlaşma sayılır. Ben bunca yıl yazarlıktan kazandığım parayla çocukların okul masraflarını, vergilerini ve bazı ekstra harcamaları karşılamıştım.
Oradan ayrılırken Tappan Zee Köprüsü'ne yaklaştığım sırada içimden defalarca aynı şeyi tekrarladım. Doğru yapıyorsun, gitmeye bak, doğru yoldasın. Köprü geçiş ücretini ödeyip de New England işaretini görünce omuzlarım düştü, koltuğa daha çok yerleştim. Sonunda yoldaydım ve bu değişiklik sanki kafamın içinde çok uzun zamandan beri vardı. Öyle hissettim. Belki de öyleydi. Yanlış başlangıçlar daha önce olmuştu. Birkaç defa ani bir kararla kaçmış, sonra da böyle ikide bir kaçmanın karşı tarafa olan dramatik etkisinin azaldığını fark etmiştim. Bu sefer değişik, hem de çok büyük bir değişiklik. Bu sefer harekete geçmeden önce bazı şeyleri garantiye aldım. Kendimi makyavelci biri gibi hissediyorum. Çok iyi bir planlama yaptım ya da ölmeden önce bütün işlerini hale yola sokmuş biri gibiydim. Hayatlarından sorumlu olduğum herkesin işi gücü yolunda. Bazen kendi özgürlüğüme bir an evvel kavuşmak için sabırsızlandığımı ve bu sebeple çocuklarımı diğer arkadaşlarından çok daha evvel evlenmeye teşvik ettiğimi düşünüyorum. Evlilik diğer gençlerin akıllarına bile gelmezken ben kendi yüzüğümü taşıyla nişanlısına yeni bir yüzük yaptırabilmesi için küçük oğluma verdim. Bu ne manaya geliyordu? Belki kendi mutluluğumu temin edemediğim için onlarınkini garantiye almayı istiyordum. Tam kendi gerçeklerimizi görmeye başladığımız zamanda çocukların evlilikleri bizi bir müddet oyaladı. Pek çok arkadaşım çocuklarını evlendirirken düğün telaşıyla birçok ayrıntıya kendilerini kaptırdılar. Kocamla ben de aynıydık. Romantizm bizim için artık baş döndürücü değildi. Ama teselli mükafatı olarak vekaleten çocukların mutluluğundan biz de payımıza düşeni alabilirdik. Hep düşünürdüm, acaba düğünlerde bu kadar insanın ağlamasının sebebi acaba bu muydu? Aşkı görüyorlar ve kendileri için de istiyorlardı. Ama aynı zamanda böyle bir rüyanın gerçekleşmeyeceğini de biliyorlardı. Oğullarımızın düğün törenlerinde gururla anne baba olarak o anı yaşamak, gösterinin bir parçası olmak çok güzeldi. Çocuklarım için taşıdığı umutları kendimiz için de taşıyor muydum?
Ama pirinci fırlattıktan sonra hemen büyü bozuldu. Günlük hayata geri döndük. Hatta kedi bile zamanını bilmiş gibi bir pazar günü biz kilisedeyken evin bodrumunda ölüverdi. Artık ikimizi birbirine bağlayan, bize bağımlı olan hiçbir şey yoktu hayatımızda. Merritt Parkway'e girdiğimde artık başım dönüyordu. Bir kalem bulup düşüncelerimi yazmaya başladım. Bir gün araba kullanırken yazı yazmaktan dolayı öleceksin demişti bir arkadaşım. Biliyorum, biliyorum dedim ve hiçbir zaman uyarısını dikkate almadım. Volvo'nun içine büzüşmüş, hayatımdaki her şeyden uzaklaşıyordum. Şu anda zihnim açılmış, kendimi çok hafiflemiş hissediyordum. Radyoyu açtım. Klasik müzik istasyonunda Vivaldi'nin Dört Mevsimi çalıyordu. Bu eskiden koşarken dinlediğim müzikti. İyi işaret. Ben de şu anda yeni hayatıma koşuyordum. Duyduğuma göre olimpiyatlara hazırlanan atletlere heyecanlarını bastırmaları için önemli yarışmalardan önce soyunma odasında koçları barok müzik dinletiyorlarmış. Derin bir nefes aldım ve o huzura ve sakinliğe kavuşmayı diledim. Yine de kendimi yaramaz, hatta kötü bir çocuk gibi hissediyorum. Ayrılıp giden daima suçludur. Pasif bir şekilde olaya katılan ama kalan bütün sempatiyi hak eder. Anladığım kadarıyla çoğu adam bir şekilde olaya katılan, anladığım kadarıyla çoğu adam terk etmeyi istemiyor. Ayrılmayı istiyor ama olaylar öyle gelişsin ki kapıdan çıkıp giden kadınlar olsun istiyorlar. Şimdi çocuklar olup biteni sorgulamaya başlayacaklar ve eminim ki benden çok babaları için kaygılanacaklar. Onun hatalarını çok seyrek olarak görürler. Çünkü kendisi her zaman akılcı, sorumluluk sahibi ve dürüsttür. Diğer taraftan sopayı atan ben, çok konuşan ve inanılmaz ruh halleri geçiren ve duruma göre çığlık atan, sebep olan adama kızılmaz. Hep ben. Interstate 95 yolunda bir şehire benzeyen herhangi bir yerden çok uzakta Vivaldi'nin Baharı'nın Allegro bölümündeki violinlerle beraber hız yaparak gidiyorum. Gene de kafamın içinde olumsuz sesler var. Bana şımarık olduğumu söylüyorlar. Sonuçta kocam karısını döven veya ona kötü sözler söyleyen biri değildi. Bir defa cadı demişti.
Ve çok terk edilmiş mahzun görünüyordu. Bu sefer gerçekten yaptın Joan dedim kendi kendime ve yumruk atar gibi direksiyona vurdum. Keşke şimdi bir içki veya Valium ya da kum torbası olsaydı. Tam o sırada tabelayı gördüm. New Haven. Allah'ım, buradan yüzlerce kez geçtim ve hiç kendi geçmişimle bağlantı kurmadım. Bu tanıştığımız yer. Yale başlangıçtı. Frene bastım, çıkışa doğru kaydım. Geçmişi görmeye gittim. Bir iki hayalet bulacağım. Efendim, devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.